Peki hemen C H P'ye dönelim. Ünal Kaya C H P Genel Merkezi'nden karşımızda. Yanında da Bülent Tezcan var. Söz sizde Ünal.
Hemen Nevşin biz de başlayalım. Seçim ve Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan'la birlikteyiz. Efendim, sıcak bir gelişme. Başvurunuz vardı Yüksek Seçim Kurulu'na referandumun iptaline yönelik. İptal kararı çıktı, reddetti başvurunuzu. Neler söyleyeceksiniz?
İptal kararı çıkmadı. İptal talebimizi reddetti. Y S K'nın kararı çıktı. Ee, öncelikle e, oy çokluğuyla reddedilmiş talebimiz. E, on üye e, red yolunda oy kullanmış. Bir üye de iptali gerekir demiş. Öncelikle o bir üyeye özel teşekkür ediyoruz. E, şundan dolayı gerçekten bu süreçte hukukun üstünlüğü konusunda kararlı bir duruşu görmüş olmak bizi mutlu etti. Ama karar bizi mutlu etmedi. Çünkü bu e, Yüksek Seçim Kurulu sayım döküm sırasındaki bu tutumu nedeniyle seçimlere ciddi biçimde bir meşruiyet sorunu yaratmıştır ve bu seçimleri gayrimeşru noktaya düşürmüştür. O hal şartlarında yapılan referandum zaten sorunlu bir kampanya süreci yaşanmıştı. Oylama günü sorunlu bir oylama süreci yaşandı. Özellikle açık oy kullandırılmasına dönük ciddi baskılar vardı. Mülki amirlerin, valilerin, kaymakamların, güvenlik güçlerinin sayım sırasında gizli sayım e, usulü uygulandı. Buna ilişkin itirazlarımızı dile getirdik. Üstüne üstlük aynı zamanda sayım sırasında Yüksek Seçim Kurulu bu kararı vermek suretiyle seçim kanununa açık bir aykırılıkla mühürsüz oy pusulaları ve mühürsüz zarfları geçerli hale getirmiştir. Bu, bu bunları, evet, bu karar bunları kanuna açık bir aykırılıkla mühürsüz zarflar ve oy pusulaları geçerli demiştir.
Yani bütün bunların görülmediğini mi söylüyorsunuz bu kararla?
Meşruiyet sorununu büyüterek devam ettirmiştir. Oysa bugün iptal kararı verseydi bu meşruiyet tartışması ciddi biçimde çözülmüş olacaktı ve Türkiye yeni bir noktaya gidecekti. Şimdi görülen o ki Yüksek Seçim Kurulu kendisini birincisi kanun koyucunun yerine koymuştur. Mühürsüz oy pusulası ve zarfların geçerli sayılması suretiyle Yüksek Seçim Kurulu seçim hilesine fırsat vermiştir. Organize bir seçim hilesi, organize oy hırsızlığı diyoruz. Burada belki çok ağır geliyor bu laf ama kastettiğimiz şey de şudur. O gün sabahtan Türkiye'de hiçbir seçimde karşılaşmadığımız ölçüde neredeyse Türkiye'nin her yerinde eksik oy paketleri ve zarfların gönderildiği haberleri geldi. Sabah yedi buçuk sekizden itibaren bu ihbarlar geldi. Yüksek Seçim Kurulu'na itirazlarımızı yaptık, bildirdik. Dedik ki niye oy pusulaları eksik geliyor paketlerden? Bize paketleme hatası dediler.
Ama paketleme hatası dedikleri şeyin aslında milli iradeyi paketleme planının bir parçası olduğu akşam ortaya çıktı. Niye söylüyorum bunu? Seçim kanununda buna ilişkin hükümlerin tamamı bir bütün halinde oy hırsızlığını önlemek ve hileyi önlemek için düzenlenmiştir. Mühür oy pusulalarına, iki zarflara hem sandık kurulu mührü hem de ilçe seçim kurulu mührünün aranmasının şartı dışarıda herhangi bir şekilde bu zarflar elde edilip e, torbalara ya da sandığa girmesini önlemek içindir.
Bülent Bey,
Sandık kurulu mührü de hemen burada tamamlayayım. Sandık kurulunun da mühür vurmasından amacı şudur. Dışarıda oyları getirirlerse sandık kurulu mührü olmadığı için nasıl sokarlarsa soksunlar torbaya onlar geçersiz olacak demektir.
peki ne yapacaksınız? Asıl merak edilen nokta bu. Bu karar çıktı.
Onu da onu da söyleyelim.
Bundan sonra C H P ne yapacak?
Onu, onu da söyleyelim ama şurası önemli. Bakın, sabah oy pusulalarının eksik gönderilmesi şunu artık ortaya koyuyor ki pusulalar çalındı. O çalınan pusulalar dışarıda tercih mühürleri vuruldu. Ondan sonra da sandıklara sokuldu. Mühürsüz oy pusulası geçerlidir if, e, kararı da bu dışarıda üretilen hileli oyları geçerli hale getirdi. Şimdi Sayın Yüksek Seçim Kurulu Başkanı çıkmış diyor ki filigranlı oy, ya filigranlı olsa ne olur olmasa ne olur? Sabah zaten sen eksik o torbalardan e, şeyde paketlerden o oy pusulalarının çalınmasına müsaade eder. Sonra da mühürsüzü geçerli sayarsan filigranlı ama sahte oya müsaade etmiş olursun. Biz şunu istedik Y S K'dan, bugün bu kararı vermeden önce yapması gereken şey oydu. Sabahtan oradaki temsilci arkadaşımız şunu talep etti. Bütün Türkiye'deki ilçe seçim kurullarına sorun, kaç tane eksik pusula teslim edilmiş sabah, eksikliğin sayısı kaç? Bunu bir tespit edin, sorun, ondan sonra bakın bu talebimizi de reddetmedi. Yani bu incelemeyi dahi yapmadan e, iptal talebini reddetti.
Nereye taşıyacaksınız? Y S K'nın kararını Anayasa Mahkemesi'ne taşımak mümkün değil diye yorumlar da var.
Şimdi, şimdi şöyle, bu ciddi bir meşruiyet krizidir. Önce onu vurgulamakta yarar var. Bundan sonra bu sadece e, hayır oyu verenlerin e, oyuna e, karşı bir e, sıkıntı değil. kırk dokuz milyon oy kullanan bütün vatandaşa haksızlıktır. Çünkü evet oyu verenin de verdiği oyu şu anda tartışmalı ve şaibeli hale getirmiştir bu karar. Evet oyu verenin de hayır oyu verenin de iradesini, milli iradeyi tartışılır hale getirmiştir. Önce bunu söyleyelim. Ha bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonrasına gelince biz başında da söyledik. Bütün hukuk yollarını e, işleteceğiz. Bugün Merkez Yönetim Kurulumuzda yetkili kurullar bu kararın sonucunu bir bekleyelim, gerekçeli kararı görelim dedi. O gerekçeli kararı gördükten sonra Bu mücadelenin hukuk boyutunda nereye kadar gideceğini yine yetkili kurullarımız karar verecek. Merkez Yönetim Kurulumuz karar verecek. Gerekçeli kararı sanıyorum bugün yayınlayacaklardır. Yani, yani beş yüz altmış sayılı karar gibi bunu da böyle verdikten sonra herhalde bir üç beş gün bekletmezler diye umuyorum.
Yani süremiz de doldu ama Anayasa Mahkemesi ve AİHM midir bundan sonraki aşama?
Hemen bundan sonraki hukuk yolunda Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hangi aşamalardan nasıl gidileceği konusunda iki değerlendirme yapacağız. Birincisi yarın hukukçularımızla bir toplanacağız. Bütün süreci planlayacağız. İkincisi de yarın bu konuda bir siyasi karar verilecek yetkili organlarımız. Bu iki karardan sonra yol haritamızı açıklayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Bülent Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet Nevşin Mengü, Bülent Tezcan'la birlikte C H P Genel Başkan Yardımcısı hem Y S K kararını hem de bundan sonraki atılacak adımları konuştuk. Söz yeniden sende.